Bu hafta bize gönderdiğin kaynaklar arasında Ercan Turan'ın Self Asimilasyon Kurumları başlıklı bir metni var.
Evet.
Ve baştan söyleyeyim, bu metin okurken insanın biraz rahatını kaçırıyor.
Hem de nasıl?
Çünkü hepimizin her gün saatlerce içinde olduğu sosyal medya platformlarının bilincimizi yavaş yavaş yiyen birer yamyam çiftliği olduğunu iddia ediyor. Bu çok ağır bir iddia.
Çok ağır bir iddia, evet. Ve bu yani basit bir teknoloji eleştirisinin çok ötesine geçen bir şey. Aslında modern insanın ruhuna ayna tutuyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Biz de bu derinlemesine analizde Turan'ın self asimilasyon adını verdiği bu kavramın ne olduğunu, senin, benim, hepimizin hayatını nasıl etkilediğini anlamaya çalışacağız.
Aynen ve yazar sadece telefonla çok vakit geçiriyoruz demiyor. O faslı çoktan geçmiş. Mesele şu, bu platformlar sizi sadece oyalamıyor, sizi yeniden yaratıyor. Kimliğinizi gönüllü olarak teslim alıyor.
İşte o gönüllülük meselesi sanırım en can alıcı ve rahatsız edici kısmı.
Kesinlikle. Bu süreci, nedenlerini ve yazarın sunduğu oldukça radikal çıkış yollarını beraberce deşeceğiz.
O zaman en temelden başlayalım. Şu kulağa hem akademik hem de biraz ürkütücü gelen self asimilasyon kavramı. Yazar bunun bildiğimiz klasik asimilasyondan farklı olduğunu söylüyor.
Evet.
Yani bir kültürün diğerini zorla kendine benzetmesi değil bu. Burada bir zorlama yok. Bu ne demek tam olarak?
Harika bir soru çünkü meselenin düğüm noktası tam da burası. Yazarın iddiası şu, ortada tankla tüfekle bir dayatma yok.
Hı hı.
Tam aksine bir like butonuyla, bir takipçi sayısıyla, trend olanla işleyen, hani tatlı dilli bir ikna mekanizmasından bahsediyoruz.
Yani ben kendi kendimi mi asimile ediyorum?
Aynen öyle. Sen, ben, hepimiz. Daha fazla görünür olmak, daha çok beğenilmek için kendi özgün kimliğimizden, kendi etik ve estetik değerlerimizden, kendi rızamızla vazgeçiyoruz. Kendi kendimizi törpülüyoruz aslında.
Anladım. O dijital dünyanın tek tip kültürüne uymak için.
Evet, yazarın en acı gerçeklerimizden biri dediği şey tam da bu, gönüllü teslimiyet hali.
Yani kimse bize böyle düşüneceksin demiyor ama sistem öyle bir kurulmuş ki farklı düşünürsen zaten görünmez oluyorsun. Görünmez olmamak için de farkında olmadan o kalıba giriyorsun.
Kesinlikle.
Peki bu asimilasyonun kurumları olarak nereleri işaret ediyor?
Lafı hiç dolandırmadan doğrudan isim veriyor. Facebook, YouTube, X, Instagram ve TikTok. Ama bunları sadece birer uygulama olarak görmüyor.
Nasıl görüyor?
Metindeki tabir çok sert. Kendisine de, başkalarına da, sevgisi, saygısı ve güveni olmayan bir çeşit insan karikatürü üreten fabrikalar.
Oo, fabrikalar.
Evet ve bu fabrikaların da bilincimizi yiyip bitiren üç temel yamyam mekanizması olduğunu söylüyor.
Dijital monokültür, zihinsel malnütrisyon ve aşırı uyarılma.
Bir dakika, bilincin yamyamları mı? Bu ifade çok çarpıcı. Özellikle şu aşırı uyarılma kısmını biraz açalım mı? Çünkü bu sanırım hepimizin gün sonunda hissettiği o tuhaf yorgunluğu tarif ediyor.
Hı hı.
Hani saatlerce ekrana baktıktan sonra gelen o his, sanki gün yaşanmamış da sadece izlenmiş gibi, yazarın bahsettiği bu mu?
Tam olarak bu. Yazar diyor ki, beyin sonsuz bir veri akışına, bitmek bilmeyen bildirimlere maruz kaldığında bir savunma mekanizması geliştiriyor.
Nedir o?
Kendini kapatıyor, bildiğin şalteri indiriyor. Çünkü bu kadar uyaran normal değil. Beyin de bu anormallik karşısında kendini korumak için daha az hissetmeye, daha az algılamaya başlıyor.
Vay canına.
Ee, bunun sonucunda da yazarın o ürkütücü tanımı ortaya çıkıyor. Hayatı, gerçekliği daha az hisseden bir çeşit yaşayan ölü varlık.
Yaşayan ölü.
Evet, yani gerçek bir gün batımının güzelliğini hissedemeyen, gerçek bir sohbetin derinliğine inemeyen, sürekli bir sonraki dijital uyaranı bekleyen bir varlık.
Ve sanırım zihinsel malnütrisyon da bununla el ele gidiyor. Malnütrisyon yani beslenme bozukluğu. Bu zihnimizin abur cuburla beslenmesi gibi bir şey mi?
Kesinlikle mükemmel bir benzetme. Düşünsene, karnın tok ama vücudun için gerekli hiçbir vitamini, minerali almamışsın.
Doğru.
İşte zihnimizde tam bu durumda algoritmalar bize derinlikli, düşündürücü içerikleri değil, en çok tıklananı, en popüler olanı, en kolay tüketilebileni sunuyor.
Fast food gibi.
Aynen fast food gibi. Hızlı, lezzetli, anlık tatmin veriyor ama hiçbir besleyici değeri yok. Sonuç, derinliğin yerini yüzeysellik alıyor. Ve en kötüsü, herkes kendi yankı odasında, kendi zihinsel abur cuburuyla beslendiği için yazarın deyişiyle birbirine paralel zihinsel malnütrisyonlar içinde yaşıyoruz. Hepimiz tokuz ama aslında açız.
Tamam, tablo oldukça karanlık. Zihnimiz uyuşturuluyor ve abur cuburla besleniyor. Peki bu mekanizma, bu fabrika tam olarak nasıl işliyor? Algoritmaların rolü ne? Yazar algoritmaların özellikle mevcut düzenin dışına çıkan fikirleri adeta gömdüğünü söylüyor.
Evet, bu çok ciddi bir iddia ve yazarın analizinin tam merkezinde yer alıyor. Turan'ın mantığı şu: bu platformların nihai amacı para kazanmak.
E tabii.
Para kazanmak için de senin davranışlarını öngörülebilmeleri gerekiyor. Öngörülebilir davranışlar ise ancak basitleştirilmiş tek boyutlu insanlardan elde edilebilir. Onlar için sen hikayesi olan bir bütün değilsin.
Ne peki?
Segmentlere ayrılmış davranış kümelerisin.
Bir dakika. Bu ne demek? Yani beni bir insan olarak değil de kedi videosu seven, akşamları gerilim filmi izleyen, online alışverişte ayakkabıya bakan bir veri paketi olarak mı görüyorlar?
Aynen öyle. Tamam olarak öyle. Ve seni o veri paketinin içinde tutmak için her şeyi yapıyorlar.
YouTube senden tek bir alana odaklanmanı istiyor.
Hı hı.
TikTok anlık duygusal dürtülerini hedefliyor. Kahkaha, öfke. Instagram kimliğini nasıl sergilediğinle, yani performansınla ilgileniyor. X ise agresyon ve çatışma döngüleri üzerinden seni ekranda tutuyor.
Yani her platform benim bir parçamı alıp onu büyütüyor.
Evet, senin bütünlüklü zihinsel yapından bir parça koparıp onu maksimize ediyor. Bunun sonucunda da bilişsel fakirleşme dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Zihnin farklı kasları çalışmıyor, sadece tek bir kas sürekli şişiriliyor.
Bu durumun kültürel sonuçları korkunç o zaman. Yazarın bir tespiti var ki bence hepimiz buna her gün şahit oluyoruz. Değerli bir şeyler yaratayım düşüncesi ölüyor.
Hmm, yerine görüneceğim şeyler yaratayım da ne olursa olsun seviyesizliği geliyor.
Bu o kadar doğru ki.
Ve bu tam olarak self asimilasyonun en somut çıktısı. Artık bir şeyin iyi, doğru veya güzel olmasının ölçütü kendisi değil, ne kadar görünürlük elde ettiği.
Yani popülerliği.
Aynen. Yazar çok net bir denklem kuruyor ve altını çiziyor. Kendini göstermek eşittir kendini kaybetmek. Çünkü kendini göstermek için o popülerlik kalıplarına uymak zorundasın. E, o kalıplara uydukça da kendin olmaktan uzaklaşıyorsun.
İşte yazar bu duruma çok ilginç bir isim veriyor. Epistemik adaletsizlik. Yani bilginin adaleti şaşıyor. Bunu biraz daha somutlaştırabilir miyiz?
Tabii, metindeki örnek çok güçlü ve aslında trajik. Düşün, üniversiteler bilimsel bir konferansa yıllarını o alana adamış bir bilim insanı yerine,
Hı hı. Bir fenomeni mi çağırıyor?
evet, konuyla ilgili iki popüler video çekmiş bir fenomeni davet etmesi. İşte bu epistemik adaletsizliktir. Yani bilginin doğruluğu ya da derinliği değil, kaç tık aldığı önemli hale geliyor.
Anladım. Bir profesörün araştırması on beş saniyelik bir videodan daha az değerli olabiliyor.
Tam olarak bu. Bilgi popülerliğe kurban ediliyor.
Ve bu sadece akademiyle de sınırlı değil anladığım kadarıyla. Yazar, şahsiyet olma, bağımsız hareket etme gibi erdemler adeta el ele vermiş delirmiş kültür tarafından boğuluyor diyor.
Evet, çünkü sistem seni ya kendi taraftarı ya da düşmanı olarak etiketlemek istiyor. Bağımsız, özgün bir ses olduğunda seni kategorize edemiyor, öngöremiyor.
Hı, ve bu yüzden de görmezden geliyor.
Görmezden geliyor. Çünkü sen onun ticari modeli için bir anomalisin, bir hatasın.
Bu analizler platformların işleyişini çok iyi ortaya koyuyor. Ama burada akla şu soru geliyor.
Neden bu kadar kolay teslim oluyoruz? Milyonlarca insan neden bile bile bu yamyamların çiftliğine giriyor?
Kesinlikle ve metinin felsefi derinliği de tam bu noktada başlıyor. Yazar suçu sadece teknoloji şirketlerine atmıyor. O bu platformları bir semptom olarak görüyor.
Asıl hastalık başka bir yerde mi?
Asıl hastalık çok daha derinlerde. İnsanlığın binlerce yıldır duyum, duygu ve biliş yani içgüdüler, hisler ve akıl ekseninde sıkışıp kaldığını ve bir sonraki bilinç aşamasına geçemediğini iddia ediyor.
Ve bu yüzden de içinde bulunduğumuz kültürü ölüler kültürü olarak nitelendiriyor.
Aynen öyle, ölüler kültürü.
Bu da çok ağır bir tanım. Ne demek istiyor bununla?
Şunu kastediyor, modern insan hayata dair büyük bir amaç, bir tutku, bir anlam bulmakta zorlanıyor. Yazarın deyişiyle bir mutlak tutku ölümü yaşıyor. Ve bu anlamsızlık o kadar acı verici ki bundan kaçmak için bu dijital platformlara sığınıyoruz.
Yani bir acıdan kaçarken başka bir tuzağa düşüyoruz.
Tam olarak öyle. Platformlar da bizim bu çaresizliğimizi, bu anlam arayışımızı çok iyi biliyor ve bunu daha fazla kar, kontrol ve manipülasyon için sonuna kadar kullanıyorlar.
Yani biz bir içsel boşluktan kaçıyoruz, onlar da bize bu boşluğu dolduracakmış gibi görünen ama aslında daha da derinleştiren sahte bir dünya sunuyorlar. Metindeki yalancı cennet kavramı da bu sanırım.
Tam olarak bu. O sanal cennette her şeysin. Hem anonimsin, gizlisin, hem de kendini istediğin gibi sergileyebiliyorsun. Özgürsün.
Hmm.
Sana sahte bir mahremiyet ve sahte bir özgürlük hissi veriyor. Ama bu cennetin bedeli çok ağır. Gerçek dünyaya, gerçek ilişkilere yabancılaşmak. Odaklanamama, üretken olamama ve sonunda gerçek hayattan bir nevi nefret etmeye varan bir duyarsızlaşmak.
Bu gerçekten çok karanlık bir tablo. Peki yazar bizi bu karanlığın içinde bırakıyor mu? Yoksa bir çıkış yolu, bir umut ışığı sunuyor mu?
Evet, kesinlikle bir çıkış yolu sunuyor ve metnin son bölümü tamamen buna adanmış. Nietzsche'den bir alıntıyla başlıyor, İnsanın bir amaç edineceği zaman gelmiştir.
Peki nedir o amaç?
Yazar, o sıkışıp kaldığımız duyum, duygu, biliş çağ dalgalarından demir alıp, insanlığı ilke, sezgi ve tevhid adını verdiği yeni bir bilinç seviyesine doğru yola çıkmaya çağırıyor.
Bunlar biraz soyut kavramlar gibi duruyor. Daha pratik önerilerde bulunuyor mu?
Bulunuyor. Bu felsefi çağrının altını doldurmak için kendi diğer çalışmalarına yönlendiriyor. Üç somut adımdan bahsediyor. Birincisi, bireysel bir eylem olan self ambargo.
Yani bu mekanizmalara sırtını dönmek?
Evet, bilinçli olarak kendini bu akıştan çekmek. İkincisi, estetik ekonomi ve demokrasi adını verdiği yeni toplumsal sistem önerileri. Üçüncüsü ise EDEP ismini verdiği bir parti oluşumu.
Vay.
Yani konu bireysel farkındalıktan çıkıp toplumsal ve hatta siyasi bir örgütlenme çağrısına kadar gidiyor.
Kesinlikle. Çünkü ona göre sistemik sorun. Yazarın temel argümanı şu. Mevcut bütün ikiliklerin, yani kapitalizm mi, sosyalizm mi, inanan mı, inanmayan mı gibi ayrımların ötesinde yepyeni ve bütüncül bir paradigma öneriyor. Diyor ki, algoritmaların en çok korktuğu ve bastırdığı şey de tam olarak bu tür bütüncül, sistemi temelden sorgulayan fikirlerdir.
Metindeki şu benzetme de bu noktada çok anlam kazanıyor. Küresel şirketler de tıpkı devletler gibi istedikleri insan tipini yaratmak için içeriklere izin veriyor.
Evet ve yazarın son çağrısı da bu yüzden çok net. İnsanlık artık uyanmalı. Bu uyanış çağrısı önce bireysel bir self ambargoyla, yani sistemi beslemeyi reddetmekle başlıyor ama orada durmuyor.
Sonrasını
Daha sonra bu bireysel bilincin yeni toplumsal ve siyasi yapılar inşa edecek kolektif bir eyleme dönüşmesi gerektiğini savunuyor. Çözüm hem içsel bir devrimi hem de dışsal bir mücadeleyi gerektiriyor.
Bizi tek tipleştiren ve bunu bizim kendi rızamızla yaptıran bir self asimilasyon mekanizması olduğunu iddia eden çok katmanlı bir analiz.
Kesinlikle. Ve metin aslında sana, bu analizi dinleyen sana çok temel bir soru yöneltiyor. Hayatının senaryosunu kim yazıyor? Her gün ben kimim ve nasıl bir hayat yaşamak istiyorum diye mi soruyorsun?
Yoksa farkında bile olmadan algoritmalar bugün kim olmamı ve nasıl yaşamamı istiyor sorusuna göre mi hareket ediyorsun?
İşte bu. Üzerine hepimizin kafa yorması gereken temel bir soru. Ve seni son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Yazar metnin sonunda sanki bir takipçisine hitap eder gibi çok kişisel ve sarsıcı bir uyarıda bulunuyor. Bana öyle bir istekle gel ki o isteğini büyüttüğümde Firavun'a dönüşme.
Vay.
Bu çürümüş sistemden kaçarken yeni bir kurtarıcı, yeni bir sistem arayışının bile ne kadar tehlikeli olabileceğine dair bir ikaz bu. Bir liderin veya bir fikrin peşinden giderken o fikrin kendisi yeni bir tiranlığa dönüştüğünde bunu fark edebilecek kadar uyanık kalabilir misin?
Evet.
Belki de asıl mesele hangi çiftlikten kaçtığımız değil, bir daha hiçbir çiftliğe girmemeyi nasıl başaracağımızdır.
Merhaba. Bugün yazar ve filozof Ercan Turan'ın dijital çağdaki insanlık durumuna dair oldukça kışkırtıcı, hatta sarsıcı fikirlerini ele alacağız. Turan, sosyal medyanın bilincimizi nasıl ele geçirdiğini çok çarpıcı bir metaforla, bir benzetmeyle açıklıyor. Gelin şimdi bu konunun derinliklerine birlikte inelim. İşte Ercan Turan'ın temel tezi tam olarak bu. Bu cümle aslında bütün bu anlatının da merkezinde yer alıyor. Diyor ki, sosyal medya platformları insan bilincini kelimenin tam anlamıyla yiyip bitiren yamyamlar üretiyor. Peki nedir bu yamyamlar ve daha da önemlisi nasıl çalışıyorlar?
İlk durağımız Ercan Turan'ın yeni asimilasyon dediği kavram. Yalnız bu bildiğimiz, tarihten okuduğumuz asimilasyondan çok daha farklı. Çünkü bu defa teslimiyet tamamen kendi isteğimizle, yani gönüllü bir şekilde yaşanıyor. Bakın bu tablo asimilasyonun geçirdiği değişimi ne kadar net gösteriyor, değil mi? Eskiden asimilasyon dediğimiz şey devletler gibi dışarıdan gelen güçlerin baskısıyla olurdu. İnsanlar da kimliklerini korumak için buna direnirdi. Turan'a göre ise bugün YouTube'un, Instagram'ın, TikTok'un normlarına uyabilmek için kendi kimliğimizi kendi ellerimizle, yani self asimilasyon ile değiştiriyoruz. Bu inanın çok daha sinsi ve tehlikeli bir süreç. Peki bu gönüllü asimilasyonun en güçlü silahı ne? İşte o da aşırı uyarılma. Platformlardaki o hiç bitmeyen akışlar var ya, işte onlar beynimizi durmaksızın bir veri bombardımanına tutuyor. Beynimiz de bu anormal durumdan kendini korumak için bir noktadan sonra adeta şalteri indiriyor. E sonuç ne oluyor? Turan'ın ifadesiyle gerçekliği, hayatı daha az hisseden bir nevi yaşayan ölülere dönüşüyoruz. Tamam, sistemin bir silahı var ama bu sistem nasıl işliyor? İşte bu noktada ikinci bölüme, yani algoritmanın acımasız rejimine geçiyoruz. Bu rejim tamamen popülerliğin tiranlığı, yani zorbalığı üzerine kurulu. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Artık meselenin özü, ürettiğiniz şeyin ne kadar derin, ne kadar anlamlı ya da değerli olduğu değil. Tek bir soru var: ne kadar görünüyor? Değerli bir şey yaratayım kaygısı yerine görünecek bir şey yaratayım da ne olursa olsun gibi bir seviyesizliğe bıraktı. Bu da haliyle dört bir yanımızı saran bir yüzeysellik kültürü doğuruyor. Ve işte Turan'ın ortaya koyduğu o acımasız ama bir o kadar da gerçek denklem. Sosyal medyada bir kimlik performansı sergilerken, yani sürekli kendimizi gösterirken aslında gerçek, otantik benliğimizi yavaş yavaş kaybediyoruz. Gösterdiğimiz o maske bir süre sonra gerçek yüzümüzün yerini alıyor. Bu tablo durumun ne kadar vahim olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Algoritmalar bizi bir bütün, yani bir hikayesi olan bir insan olarak görmüyor. Hayır, bizi parçalara ayrılmış davranış kümeleri olarak görüyor ve ona göre işliyor. Mesela TikTok en ilkel duygusal dürtülerimize oynuyor. Instagram kimlik performansımıza odaklanıyor, X ise saldırganlığımıza, tartışma arayışımıza hitap ediyor. Sonuçta insan dijital platformlarda lime lime parçalara ayrılıyor ve bu da kaçınılmaz olarak bilişsel fakirleşmeye yol açıyor. Ercan Turan işte bu duruma epistemik adaletsizlik diyor. Yani bilgiye, bilgeliğe karşı işlenen bir adaletsizlik. Sistem popüler olmadığı için değerli, özgün, belki de çığır açacak fikirleri ve bilgileri bilinçli olarak ezip geçiyor, adeta toprağın altına gömüyor.
Düşünsenize, üniversiteler bile artık önemli konferanslarına değerli bilim insanları yerine popüler fenomenleri çağırıyor. Bilgi popülerliğe kurban ediliyor ve bilinç mevcut popüler fikirlerin hapishanesinden bir türlü çıkamıyor. Şimdi problemin nasıl işlediğini gördük. Peki bütün bunların nedeni ne? İşte şimdi meselenin felsefi kökenine, yani en derinine iniyoruz. Turan'a göre sorun yalnızca teknoloji değil, çok daha derinlerde yatan bir insani durgunluk hali. Ercan Turan tam da bu soruyu ortaya atıyor. Bütün suçu platformlara ve onlara bağımlı hale gelen bizlere atıp işin içinden çıkabilir miyiz? Yoksa asıl büyük resmi mi kaçırıyoruz? Cevap sandığımızdan çok daha derinlerde olabilir. İşte Turan'ın felsefi teşhisinin tam kalbi burası. Diyor ki, asıl mesele insanlığın daha yüksek bilinç seviyelerine evrilememiş olması. Binlerce yıldır aynı yerde saydığımız için bir nevi ölüler kültürü içinde sıkışıp kalmış durumdayız. İşte bu yüzden de dijital dünyanın bu sığ sularına bu kadar kolay kapılıp gidiyoruz. Bu şema Turan'ın çağ dalgaları teorisini çok güzel özetliyor. Ona göre insanlık binlerce yıldır bu merdivenin ilk üç basamağında, yani duyum, duygu ve biliş aşamalarında takılıp kalmış. Sosyal medya platformları da tam olarak bizim bu ilkel seviyelerimizi sömürüyor. İlke, sezgi ve tevhid, yani bütünlük bilinci gibi üst basamaklara doğru bir yolculuk yapamadığımız için de bu sömürüye karşı tamamen savunmasız durumdayız. Peki çizdiğimiz bu karanlık tablodan bir çıkış yolu var mı? Elbette var. Son bölümde Ercan Turan'ın sadece sorunu teşhis etmekle kalmayıp sunduğu çok somut çözüm önerilerine, yani onun deyimiyle yola çıkma çağrısına odaklanacağız. Turan çözüm yolculuğunu başlatırken Nietzsche'den yaptığı bu güçlü alıntıyı kullanıyor. Artık sürekli şikayet etme, sızlanma değil, kendimize yeni ve daha yüce bir amaç belirleme ve harekete geçme zamanının geldiğini söylüyor. Bu gerçekten de hem derin hem de çok acil bir çağrı. Turan'ın tespiti çok net ve keskin. Hem bugünün toplumu hem de onun dijital araçları aslında ölü. Ve bu ölüler kültürü istilasından, bu zombileşmeden kurtulmanın tek bir yolu var, daha yüksek bir bilince doğru cesurca yola çıkmak. Ve geldik en can alıcı, en önemli kısma, Turan'ın çözüm reçetesi. Lütfen dikkat edin, bunlar sadece soyut fikirler, temenniler değil, bunlar somut eylem planları. Birincisi, self ambargo. Bu kişisel bir direniş çağrısı. Yani bireylerin bizi köleleştiren bu dijital sistemleri bilinçli olarak durdurması, kendilerine bir nevi dijital ambargo uygulaması demek. İkincisi, yeni sistemler. İşte burada Turan çok daha büyük bir adımdan bahsediyor. Mevcut kapitalizme ve sosyalizme bir alternatif olarak geliştirdiği estetik ekonomi ve demokrasi modelini öneriyor. Bunun anlamı ne? Değerin popülerlikle değil, estetik ve insani katkıyla ölçüldüğü metakapitalizm ve metademokrasi gibi yepyeni sistemlerin hayata geçirilmesi demek.
Üçüncüsü, yeni varoluş. Bu da felsefi bir dönüşüm çağrısı. İnsanlığın o takılıp kaldığı duyum, duygu ve biliş çağlarından kendini kurtarıp bir üst seviye olan ilke, sezgi ve tevhid aşamalarında nasıl var olunacağını yeniden öğrenmesi gerekiyor. Ve dördüncüsü, yeni siyaset. Turan'a göre bu bireysel ve sistemsel dönüşüm ancak ve ancak politik bir hareketle toplumsallaşabilir. Bu noktada kendi geliştirdiği Estetik Demokrasi ve Ekonomi Partisi, yani kısaca E D E P'in bir referans olarak alınmasını öneriyor. Gördüğünüz gibi bu dört madde birbiriyle tamamen bağlantılı ve bütüncül bir felsefenin somut adımlarını oluşturuyor. Ve Ercan Turan'ın bu son meydan okuyan ve bir o kadar da düşündürücü sözüyle bitiriyoruz. Bu çıkılacak bu yeni yolda arzu ve gücün doğası hakkında hepimiz için çok güçlü bir felsefi uyarı. Yani bu yolda istenecek şeyin niteliği en sonunda varılacak yeri ve belirleyecektir. Üzerine uzun uzun düşünmeye değer. Herkese merhaba. Bugün dijital dünyada her günümüzü geçirdiğimiz o platformlara dair rahatsız edici ama bir o kadar da önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Yazar Ercan Turan'ın felsefi gözünden sosyal medyanın bilincimiz üzerindeki etkilerini gelin birlikte inceleyelim. Evet, başlangıç cümlemiz bu. Oldukça sert değil mi ama bilincin yamyamları. İnsan durup düşünüyor, bir yazar neden böyle ağır bir benzetme kullanır ki? Gelin şimdi bu kışkırtıcı ifadenin ardında ne yatıyor hep birlikte bakalım. Peki bu yamyamlar nasıl ortaya çıkıyor? İşte yazarın analizinin tam kalbinde bu sorunun cevabı var. Turan bütün bu süreci tek bir kavramla özetliyor: self asimilasyon. Ona göre tüm hikaye aslında burada başlıyor. Şimdi yazar bizim bildiğimiz o klasik asimilasyonla bu yeni dijital versiyon arasında çok net bir çizgi çekiyor. Bakın, eskiden neydi? Kimliğinizi değiştirmeniz için dışarıdan bir baskı, bir zorlama gerekirdi. Ama şimdi, şimdi işler tamamen farklı. Görünür olmak, beğenilmek, o dijital topluluğa dahil olmak için bunu tamamen gönüllü olarak yapıyoruz. Yani savaş alanı artık fiziksel bir yer değil, tamamen dijital bir alem. İşte o kilit tanım da tam olarak bu. Self asimilasyon dediği şey ne peki? Bizim farkında olalım ya da olmayalım, kim olduğumuzu platformların kurallarına, onların alkışladığı şeylere göre yeniden şekillendirmemiz. Yazarın deyimiyle bu, platformların mantığına resmen isteyerek teslim olmak demek. Ve işte bu alıntı bence yazarın tüm argümanını özetleyen en can alıcı nokta. Bize sonsuz bir özgürlük alanı gibi pazarlanan bu dijital dünya, yazarın iddiasına göre aslında çok daha sinsi, çok daha estetik görünen yepyeni bir itaat biçimi. Peki tamam, bu gönüllü uyum, yani self asimilasyon diyoruz ama bu süreç bizim zihnimizi, gerçeklik algımızı nasıl etkiliyor? Gelin şimdi yazarın ortaya koyduğu somut sonuçlara, yani bu sistemin yarattığı semptomlara bakalım.
Yazarın teorisi gerçekten de çok çarpıcı. Diyor ki her bir platform aslında bilincimizin farklı bir parçasını hedef alıyor ve adeta orayı sömürgeleştiriyor. TikTok anlık duygusal tepkilerimizi yakalıyor, YouTube o tek bir konuya odaklanmış merakımızı kullanıyor, Instagram kimliğimizi nasıl sunduğumuzda performansımızla ilgileniyor ve X, X ise en ilkel dürtülerimizden olan o çatışma ve saldırganlığı körüklüyor. Peki sonuç ne? Sonuç bir araya gelemeyen, bir bütün oluşturamayan paramparça olmuş bir bilinç. Ve yazara göre bu parçalanma iki tane temel rahatsızlığa yol açıyor. Bunlardan ilki zihinsel malnütrisyon. Yani sürekli olarak hızlı tüketilen sığ içeriklerle beslenmekten kaynaklanan bir tür bilişsel yetersiz beslenme. İkincisi ise aşırı uyarılma. Yani beynimizi adeta uyuşturan, durdurak bilmeyen bir veri bombardımanı. İşte yazarın gözünde bu semptomların bizi getirdiği o ürkütücü son durak tam da bu. Beynimiz bu bitmek bilmeyen uyaran seli karşısında kendini korumak için adeta şalteri indiriyor. E sonuç? Sonuç, etrafındaki gerçek hayattan kopmuş, hislerini, duygularını kaybetmiş bir varoluş. Peki tabloyu gördük, durum bu. Ama asıl soru şu: bütün bunlar neden oluyor? Bu sistemin arkasındaki itici güç ne? Yazar bu sorunun cevabını iki farklı katmanda veriyor. Birincisi ticari, ikincisi ise çok daha derin, felsefi bir neden. İşte yazarın platform kapitalizmi dediği şey tam olarak burada devreye giriyor. Bu sisteme göre bizler insan değiliz, bir bütün değiliz. Bizler kar getirecek parçalanmış davranışlarız. Amaç ne? Tahmin edilebilir, kolayca yönlendirilebilir ve sonunda da para kazandıracak kullanıcılar yaratmak. İşte bu yüzden değerli olan değil, popüler olan öne çıkıyor. Çünkü pazarlamanın en temel kuralı bu. Ama durun, bu ticari sömürü yazar için buzdağının sadece görünen kısmı. Ona göre bu sömürünün bu kadar işe yaramasının çok daha derin bir sebebi var. İnsanlık olarak felsefi bir çıkmazdayız, bir durgunluk dönemindeyiz. Bakın, bu alıntı yazarın temel felsefi tezini o kadar güzel özetliyor ki, ona göre sosyal medyaya bu kadar yapışmamızın asıl nedeni daha yüksek bir bilinç seviyesine bir türlü geçememiş olmamız. Anlık duyularımızın, gelip geçici duygularımızın, basit düşünce süreçlerimizin esiri olmuş durumdayız. Oysa yazar bizi nereye çağırıyor? İlke, sezgi ve tevhid dalgalarına. Yani bir bütünlük, bir birlik bilincine doğru yelken açmaya çağırıyor. İşte platformlar da tam olarak bu felsefi boşluğumuzdan besleniyor. Peki bu kadar karamsar bir tablo çizdik, buradan bir çıkış yolu var mı? Gelin şimdi son bölümde yazarın bu dijital esaretten kurtulmak için önerdiği o oldukça radikal reçeteye bakalım. Yazarın çözümü evet oldukça iddialı ama bir o kadar da somut adımlara dayanıyor. İlk adım bireysel bir self ambargo. Yani bu sisteme dikkatimizi ve verilerimizi vermeyi bilinçli olarak kesmek.
İkinci adım yeni sistemleri benimsemek. Yazarın estetik ekonomi ve demokrasi dediği, yani popülerliğe değil, gerçek estetik ve demokratik değere öncelik veren sistemlere geçmek. Yani çok tık alan değil, gerçekten değerli olan etrafında toplanmak. Ve son olarak üçüncü adım, felsefi anlamda o yeni bilinç dalgalarına doğru gerçekten de yola çıkmak. Ve bu derinlemesine analizi yazarın o can alıcı sorusunu doğrudan size yönelterek bitirmek istiyorum. Şu bir gerçek ki dünyamız bize yaşamak için çok az sayıda model, çok az sayıda paradigma sunuyor. Bu tuhaf değil mi? İçinde yaşadığımız bu sistemlerin ötesinde yepyeni varoluş biçimleri, yeni yaşam tarzları hayal etmekte neden bu kadar zorlanıyoruz? Belki de hepimizin üzerine en çok düşünmesi gereken soru budur.